Efendim mesela siz diyorsunuz ki yani nereye harcanmış olursa olsun çiftçiye verilmemiş, nereye gitti kim bilir artık. yüz on tane bebeğimiz var. S M A'lı bebeklerimiz iki yüz yirmi milyon dolar ediyor.
Evet.
Yani o ilaç yarasın yaramasın, onları yaşatmak için bu para verilemez miydi mesela?
Elbette verilir. Bu kadar, bu yani bu rakam iki yüz yirmi milyon dolar büyük bir rakam, ben bunu az demem. Ama yüzde birin yanında çok daha düşük kalır. Bunun mutlaka karşılanması icap eder. Benzer harcama, öyle harcamalar var ki işte biraz önce ifade ettiğiniz gibi bir insanın, bir çocuğun, bir ailenin hayatta kalması ancak o para oraya tahsis edilirse mümkün. E ben bunu harcayamıyorum diyemezsiniz, dememeniz icap eder. İş hakikaten israfa geldiği zaman, iş yolsuzluğa geldiği zaman, ben israf denildiğinde ille de bilmem sarayda yapılan harcamalarmış gibi görmek istemiyorum. O da israf elbette, hem de israfın daniskası. Ama israf bu ülkeye faydayı sağlamayan yatırıma diyorum ben aynı zamanda. İşte bugün gelirken şöyle bir baktım gazeteye.
Evet.
Tokat'a havaalanı. Ya ben Tokat Sivas'ın yüz kilometre yakınında bir il. Ben kendimi aynı zamanda Tokatlı da sayarım. Tokatlar da kendilerini Sivaslı sayarlar. Tokat'ta bir bina yapılıyor havaalanı ve çöküyor. Böyle bir mantık olabilir mi? Yani havaalanını yaparken bir binanın çatısını bile düzgün yapamayacak müteahhitlere verir. Onları da kontrol etmezseniz bu israfın, yolsuzluğun daniskasıdır. Paralar nereye gidiyor? İşte böyle yerlere gidiyor. Şimdi oraya yeniden ihale edilecek yeni bir havaalanı yapılıyor. yüz kilometre ya Sivas'a. Yani havaalanı elbette gereksiz bir yatırım.
Gereksiz bir yatırım diyorsunuz.
Çok acil. Şimdi Tokatlar bana gücenecekler ya. Bir havaalanını çok mu görüyorsunuz? Ben hızlı tren Sivas'a giderken ya bundan <laughs> önce yapılacak işler de var dediğim zaman bazı Sivaslı hemşehrilerim bana sanki ben hızlı trene karşıymışım gibi tavır sergilediler. Yok ya, hızlı trene ben karşı olabilir miyim? Niye oluyor? Türkiye'deki ulaşımda tren yollarının, rayların tamamının hızlı trene göre yapılmış, inşa edilmiş olması lazım. Ne oldu? O sözü ben söylemden, söylememden beri iki sene geçti. Hala hızlı tren Sivas'a gidemedi. Neden? Çünkü yolları yapmışlar.
Rayları döşemişler ama gereği gibi döşememişler. Hızlı tren oradan biraz normal <laughs> hızla giden tren biraz hızını artırınca ray çökmüş. Türkiye böyle kalkındırılır mı ya? Bunun sebebi ne? Bunun hesabı niye kamuoyu önünde sorulmuyor? Sayın Kılıçdaroğlu'nun söylediği bu mealde konulardır, bu manada. Siz iş yapacaksınız ama o yaptığınız işten kimseye fayda sağlanmayacak. Şimdi bakın, iki tane en azından havaalanı var Türkiye'de. Senede bir kere uçak inmiş. Bir kere. Ya ben elbette derim bak siz millete ben imanlı insanım diye çıkmışsınız milletin karşısına. Hiç Allah korkusu yok mu ya? Siz bir yere havaalanı yapacaksınız. Bir kere ancak uçak inip kalkacak senede. Allah korkusu yoksa bunu yaparsınız. Ama benim ben Allah'tan korkarım deyip bunu yaparsanız yalan söylüyorsunuz. Ben öyle söylerim. Milletin parası sokağa atılır mı ya? Binmeyeceğiniz bir arabayı satın alır mısınız?
İnsanlar kuyrukta efendim.
Efendim?
İnsanlar kuyrukta.
Yok, o başka bir maksatla söyledim ben bunu. Siz öyle bir araba alacaksınız ki onun benzinine paranız yetmeyecek söz gelimi. Gösteriş için alacaksınız, kapının önüne koyacaksınız, diyecekler ki bak bu adamın şöyle lüks bir araba, arabası var. Ama siz o arabayı masraflarını kaldıramadığınız için bir kere bile kullanmayacaksınız. Böyle bir mantık olur mu?
E olmaz.
Şimdi o arkadaşlar Van Gölü'ne gidiyorlar. Vay ne kadar güzel bir göl. Buraya da bir köşk yapalım. Akdeniz'e gidiyorlar. Vay canına ya bu kadar güzel yere biz de gelelim. Tatilimizin bir kısmını burada geçirelim. Misafirlerimiz gelirse burada onlara ikramda bulunalım. Yani merkezdeki saray yetmiyor. Her yere, biraz sık gitme ihtimali olan her yere bir saray yapma sevdasına düştüler. İsraf dediğiniz işte işe yaramayan, fayda vermeyen yatırımdır. Kullanamayacağınız bir yere harcadığınız para israftır. Yolda olsa, köprü de olsa, tünel de olsa, havaalanı da olsa gerçek değişmez.